Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün lahmacun yapacağım. Bunlar da lahmacunun malzemeleri. Soğanı, biberi ve maydanozu robottan geçireceğim. El robotum var böyle. Bu da yazdan yaptığım domates suyum. Ondan koyacağım. Domates almadım. Çok kötü zaten hatır hatır, o yüzden almadım. Yazdan yaptıklarımdan kullanacağım. Bu şekilde. Evet, hepsini robottan geçirdim. El blenderından geçirdim. Burada da bir çay kaşığı tuz, karabiber, kimyon, toz kırmızı biber, pul biber var. Bunları da koyuyorum. İsteğe bağlı çıkartabilirsiniz baharatlardan istemediğinizi. Bazıları isterseniz de katabilirsiniz. Şöyle kıymamız var, onu da koyuyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. İçimiz hazır. Bunu örtüp bir kenara alacağım ve hamurumu yoğuracağım. Lahmacunumuzun hamurunu yapıyorum şu an. Un, tuz. Birazcık yoğurt koydum yumuşak olsun diye. Bakın bu şekilde yoğuracağım. Evet, hamurumu yoğurdum. Birazcık dinlenmesi için bir 5-10 dakika bekleteceğim. Evet, hamurumdan beze koparttım. Açtım ince. Şimdi de içimi bu şekilde dağıtıyorum. Tavada pişireceğim. Tavaya koydum. Tavaya koydum ve üzerini kapatacağım. Böyle yavaş yavaş pişireceğim. Lahmacunum tavada pişti.
Canım bak.
Bakın.
Ne yapıyorsun ya?
Evet, bakın. Çok güzel pişti lahmacunum.
Ben anneme yardım ediyorum. Düştü tıkıyorum böyle.
Evet. Ne yapıyoruz biz? Lahmacun mu?
Evet. Ben de böyle lahmacun yapıyorum.
Evet.
Oluyorum.
Evet. Kızımla biz lahmacun yapıyoruz.
Bak böyle ben böyle yapıyorum.
Heh. Evet. Evet.
Düzelttim ben de oluyorum.
Evet kızımla. Evet. Olsa da bakın. Kızım da lahmacun yapıyor.